Herkese selamlar dostlarım. TakoPlay kanalına hoş geldiniz. Ben Tako. Bugün Assassin's Creed Odyssey oyununda birkaç görev yapalım istedim. Uzun süredir Assassin's Creed Odyssey'e açıkçası bakmıyorduk. Çünkü Death Stranding'e başladık. Death Stranding'de biraz ilerledik. Biraz özledim Assassin's Creed'i. Hadi gelin bakalım neler yapacağız. Yeniden merhaba arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Neredeyiz? Şöyle bir bakalım haritaya. Kontrolleri de unutmuşuz. Evet, zoom yapmak için bir şeyleri kapatıyorum şu anda. Gameplay ikonlar açık olsun. Ha şurada bir görev varmış. Oo, burada ne kadar çok soru işareti var. Bunları keşfete başlayalım peki. Ya da direkt şu göreve mi gideyim? Bu göreve gideyim. Bu görevden sonra şuradaki görevle devam ederiz. Peki. Burayı işaretledim. 400 metre ilerideymiş. Şurada da bir tane avcı geldi. O zaman şu avcı ile bir başlayalım. Acaba unutmuş muyum komboları diye bakalım. Şöyle başladık. Peki. Biz yine de devam edelim. Bunları neden öldürüyorum anlamadım. Bunlar... Hayda, bir avcı daha geliyor. Ares mi? Ares dedi galiba. Ha, burada bir görev varmış. Ha, muhtemelen şunu kurtaracağız şimdi. Seni istemeden kurtardım genç. Yani farkında bile değildim.
Many thanks to Lex.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek? Sen devam et. Ben şimdi şuradaki avcıyla da bir kapışayım. Hatta saklanmayalım. Saklanmak korkaklara göredir. Hop. Lan. Komboyu niye devam etmedi? Sen bana oralardan öyle hopla... Lan. Oo, nereye kayboldun genç? Yalnız biri daha geliyor. Yolcudur Abbas. Bağlasan durmaz mı yapsak? Arkadaş ne çok vurdun sen bana ya. Kaçamıyorum da ha. Geber ulan. Geber it sol it. Al sana da. Al sana da. Bu ne? Sen kimsin? Aa! Mızrağımı alayım. Mızrağımı alalım.
Arkadaş siz var ya canımı sıkıyorsunuz. Senin gidi seni pis kedi seni. Yalnız unutmuşum, gerçekten paslanmışım ya. Şimdiye kadar hepsinin ölmesi lazımdı. Tamam. Şu elindekini bir bırak bakayım sen. Ne yaptın birader sen ya? Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaş. Ha şöyle ya. Lan! Lan nereye yapıyorsun o komboyu sen? Zaten zehirliyor beni. Tamam. Gerçekten unutmuşum arkadaşlar oyunu, komboları. Kaç gündür oynamıyorum. Belki 3 hafta falan oldu herhalde oynamayalı. 3 haftada tabi bunun bir başka etkisi de Death Stranding'e başlamam. Death Stranding'in yavaşlığı, bu oyunun akıcılığının yanında tabii çok durağan kaldı. Evet, atımı çağırayım çünkü 260 metre varmış. Evet, Pabos. Pabos'tu değil mi senin adın? Nasıl hızlı koşuyordun sen? Kendi kendine mi koşuyordu hızlı? Bu ne yapıyorduk? Aynen, kendi kendine koşuyordu. Orada da bir tane yazık köpekcağızı ezdik.
The Daughters of Artemis are where Bryce said they'd be.
İki tane yere gideceğiz.
The Daughters of Artemis are where Bryce said they'd be. The cave with the key must be nearby. This is it.
Birini bulduk. Neredesin?
This looks like the place.
Ne tarafa gidelim? Önce buraya gidelim hadi. Yo, şurası daha yakınmış.
I need to stay hidden.
Tamam. Senden bir ineyim ben. Dur bakayım. Şunları direkt gebertelim ya. Benim karşımda boy ölçemeyecekler zaten. Sen ne olduğunu anlayasıya kadar biçtim seni.
Galiba artık beni gördüler. Oh, yanıyorum yanıyorum. Lan! Ne kadar ateşlisiniz gençler. Yalnız ne oluyor böyle ya? Ateş ateş ateş, kurt kurt kurt. Çok ateşli bayanlara denk gelmişiz. Ben de zehirlerim sizi böyle. Neredesin ablacım? Hop. Gebertirim ulan seni. Galiba az önce kendi arkadaşını mı yaktı bunlar? Sen herhalde zehirden ölürsün diyeceğim ama zehirlenmemiş ki. Arkadaş zehirden ölsün diye bıraktım bunu. Ölmüyor bir türlü. Lan bunlar yeniden yeniden geliyor bunlar. Şuna bir geberteyim. Tamam, sen de gittin. Gene kendi arkadaşını vurdular. Aa, ama işe yaramadı. Oh be. Tamam mısınız?
There's something different about this village.
Gidelim bakalım. Girelim şu mağaraya. Ne diyor? Tamam, zaten mağaranın içine gireceğim. Hayda, burada da ayılar var. Al o zaman mızrağını.
Şu gitti. Şimdi bunu hop. Kaçtık. Güzel dodge yaptık. Kaç. Kaç. Oo, şahane ya, şahane. Güzel. Hemen elimin pasını attım.
The merchant was right. It's the softest fur I've ever felt.
Gene hemen saldık şeyi. Komboları. Ha, buradan yol varmış. Ben de nereden gideceğiz diyorum. Hala nereden gideceğiz diyorum.
The disc from the Leah's story.
Hı.
I hope it opens the Writhing Dread's lair like they say.
Gelmişken mağarayı tamamladık. O ne be? Görev tamamlandı diyor. Kill Lead Hunters. Bunlar daha bitmedi mi ya? Arkadaş. Nasıl kadar saçma vurdum. Gidelim bakalım.
Don't run!
Ne kaçacağım lan? Sizden korkan sizin gibi olur. Ha, sen ne arıyordum ben de. Liderleriymiş. Gel bakalım liderleri. Hiçbir şey yapamadı. Tamam, şimdi hazine sandıklarını açalım. Ve burayı tamamlamış olalım. Burada bir tanesi. Diğeri neredeymiş arayalım. Orada biri daha mı var? Aa, o da şurada. Güzel. Tamam. Nasıl oldu bu? Bir tane daha mı var? İki tane sandık açmadık mı burada ya? Öbürü nerede? Buralarda mı? Güzel. Burayı tamamladık. Şu görevle devam edelim o zaman. Soru işaretlerini nasıl açtırır bize? 90 metre ilerideymiş. Bu arada bir tane avcı geldi. O avcıyı hop. Çok severim avcı dövmeyi.
Güzel. Sen de gittin. Ya kurtcuğum, seninle uğraşmak istemiyorum. Lütfen benim peşimi bırak. Lütfen. Çok rica edeceğim. Benden sana yar olmaz. Bunları kesecek miyiz acaba?
Alexios, join us.
Join us dedi.
I'm here. Now, are you going to tell me what's going on?
Sisters, as decreed by our lore and set down by two...
Daphne.
By Hades.
It's the yeah.
No.
Acaba bununla savaşsam mı? Savaşalım ya.
Who am I to deny the will of the... Your first fire out!
Güzel, parçaladım seni.
Get out!
Ne oluyor be? Bu kadar mıydı? Ben de yandakilerle de dövüşürüz diye düşünmüştüm.
Take care of my sisters. Whatever hurt.
I'll lead them.
Daughter of Artemis. Bunlar benim gemiye mi geldi acaba? Aynen, gemiye bir şeyler gelmiş. Gerçi bu değil de. Şunu Daughter of Artemis yapalım tabii ki ya. Böylece gemimin tamamen Legendary olmuş oldu. Güzel. Devam. Neyle devam edelim? Harita. Haritada peki. Şuraya gidelim bakalım. Şurada da bir tane avcı var. Hop. Ben de sana gelecektim. Gözlerimiz yollarda kaldı. Sen olmasan biz de eksik kalırdık. Bye bye. Ya gel tamam gel. Gel tamam. Gel. Gel gebertelim seni de geberteyim gel. Sen eksik kalma. Burada bir mağara daha varmış. Muhtemelen burada da bir tane ayı olacak. Artemis Cave. Evet, sağ tarafta da bir yol vardı ama sol varken sağa gitmek olmaz değil mi? Gerçi siyasi göndermeye de gerek yok şimdi ama. Tamam ayı kardeş, lütfen peşimi bırak. Seni öldürmek istemiyorum. Ben sadece hazinenin peşindeyim. Bak lütfen gelme diyorum. Gelme diyorum.
Öbür hazine nerede? İki tane şey alıyor ya. Öbür hazineyi almak için bunu öldürmek mi gerekiyor acaba? Oha! Tek attım lan. O neydi böyle? Nasıl oldu ya? Tek attım hayvana. <laughs> Acaba kaç bin vurdum ya? Ha, öbürü buradaymış. Ayı kardeş, zaten öldürmem gerekiyormuş seni. Kusura bakma. Devam. Gidiyoruz. Gündüz gece. Şurada bir soru işareti var. Ona gidelim. Sonra da yandaki synchronization point mi deniyordu ona? Neydi? Senkronlayalım. Bir tane daha. Lan çıksana oğlum. Ne yapıyorsun? Burada bir mağara daha varmış. Habire mağara varmış buralarda da. Nerede girişi? Burada. Bakayım mı? Zaten bir tane hazine varmış ya herhalde. Kaybolacak değiliz. Tık tık. Merhabalar. Ben geldim. Bir hazineye bakıp çıkacaktım. Bütün mağaralarda da bir tane şey. Bakayım buna tek atabilecek miyim? Yok. Nerede? <coughs> Affedersiniz dostlar.
I'll see if the merchant can make me an entire outfit out of these soft skins.
Evet. Bu mağarayı da tamamladık. Çıkalım. Senkronizasyon noktamıza gidelim. Orada da videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. 170 metre ilerideymiş. Death Stranding'den sonra epey bir hızlı geldi açıkçası bu. Güzel yani, eğlenceli. Yalnız pek zorlamıyor. Yani ilk başlarda kombinasyonlarda birazcık zorlandım. Elim alışasıya kadar. Daha sonra hızlıcana düşmanları kesmeye devam ettim.
Şurada da bir şey varmış. Bunu da alalım. Senkronumuzu da yapalım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. TakoPlay kanalına yeniden bekliyorum. Ben Tako. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve kanalı beğendiyseniz abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Herkese eğlenceler diliyorum. Bye, smile dostlar.